İnanamıyorum. Ev çok sessiz. Poyraz nerede acaba? O salonda gözükmüyor. Hemen gideyim bakayım. Kendimi önce güvende tutmalıyım. Poyraz nerede bir bakalım. Aa, Poyraz uykuya yatmış. Poyraz öğlen uykusunu uyuyor. İnanamıyorum. Arkadaşlarını da yanına yatırmış. O zaman ben ne yapayım, ne yapayım? Poyraz'ın arkadaşlarını yanından kaçırayım. Uyandığı zaman göremeyince çok şaşıracak Poyraz. Hadi bakalım gel. Yavaşça ses çıkarmadan gelin bakalım bir. Evet Pepe, sen de gel. Ay, Poyraz'ı sakın uyandırmayalım. Hadi gelin bakalım. Üçümüz birlikte gidiyoruz. Yaşasın. Poyraz çok şaşır, şaşıracak şimdi. Şimdi sizi saklayacağım ve Poyraz sizi uyandığında bulamayacak. Yo, sen de kimsin ya? Bizi nereye götürüyorsun? Bırak bizi, bırak. Oo, Poyraz bize yardım etmelisin. Şşt, sus bakayım. Poyraz'ı uyandıracaksın. Poyraz, Poyraz çabuk bize yardım et. Sus dedim sana. Susun çabuk. Poyraz uyanmadan sizi saklamalıyım. Sen çok konuşuyorsun Pepe. Seni öyle bir yere saklayacağım ki Poyraz hiç bulamayacak. Ha, seni götüreyim de şu kapının arkasına koyayım. Poyraz, Poyraz yardım etmelisin. Poyraz uyuyor. Poyraz seni duyamaz. Sen burada kal bakalım bir. Şimdi de diğerlerini saklayayım. Ha, gözükmüyorsun. Evet, Tiger'la Sid kaldı. Oo, bize doğru geliyor şimdi de ya. Evet, size doğru geliyorum. Doğru söylüyorsun. Şimdi sizi de saklayacağım. Hiç bulamayacak Poyraz. Ha, sen şu oyuncakların arkasına git bakalım bir. Seni buraya saklıyorum. Hah, kal burada. Evet. Eh, Poyraz uyanmadan hemen seni de saklamam lazım. Hadi bakalım Sid. Seni nereye saklasak acaba? Ya beni bırak. Beni bir yere saklayamazsın. Ben tırmanabiliyorum. Sus. Seni saklayacağım. Seni de göremeyecek Poyraz uyandığında. Nereye saklasam, nereye saklasam acaba? Oo, buldum. Seni de böyle sandalyelerin arasına koyacağım. Evet, seni de böyle buraya saklayalım bakalım. Heh, sen de burada kal. Sakın sesinizi çıkartmayın. Sakın. Ben hemen şimdi gidiyorum. Bir Poyraz'a bakacağım, uyanmış mı? Bir bakayım, o uyanmadan evden hemen çıkmam lazım.
Ses gelmiyor. Bakalım uyuyor mu hala? Oo, süper. Poyraz uyanmamış. Hala uyuyor. Ama biraz daha renk katmam lazım. Bir şeyler daha yapmam lazım. Arkadaşlarını sakladım ama yetmez. Hmm, birazcık düşüneyim. Ne yapabilirim acaba? Buldum. Yanımda getirdiğim bu böcekleri de Poyraz'ın yatağına koyacağım. Eyvah, kıpırdanmaya başladı. Bunu böyle koyalım. Eyvah, bunu böyle koyalım. Uyandığında çok korkacak Poyraz. Hii, kımıldanıyor. Gözleri açılmadan hemen bunları koyayım. Aa, bir tane de şöyle üstüne koyayım Poyraz'ın. Hii, uyanıyor. Hemen buradan kaçmam lazım. Uyanmadan hemen gideyim. Ay, kalıp da onları seyretmeyi çok istiyordum ama uyanınca beni yakalar Poyraz. Hemen gidiyorum ben buradan.
Poyraz, Poyraz anneciğim, hadi uyanman lazım artık. Hadi annem, çok uyudun. Hadi bebeğim kalk. Hii, Poyraz bu böcekler de ne böyle?
Ben atayım onları.
Ay inanamıyorum, at at.
Ben atayım.
Bir sürü böcek gelmiş. Poyraz buraya nereden geldi oğlum bu böcekler? Ay inanamıyorum, çok büyük bu böcekler ya.
Başka yok. Başka yok.
Bitti mi? Kalk kalk çabuk. Dikkat et böceklere, ayaklarını ısırmadan geçelim. Ay nereden gelmiş oğlum bu böcekler? Bunları atmamız lazım Poyraz buradan. Gel anneciğim gidelim içeriye. Poyraz senin arkadaşların da yatıyordu anneciğim, Sid. Ondan sonra Tiger, Pepe, onlar nerede? Yatağında yoklar, beraber uyuyordunuz. Neredeler anneciğim arkadaşların? Kalktılar, oyun mu oynuyorlar yoksa? Bir bak bakalım bir, ama yoklar, ben hiç görmedim, seslerini de duymadım. Nereye gitmiş olabilirler? Aa, Tiger senin ne işin var orada? O bir tane siyah el geldi, bizi aldı Poyraz'ın yanından, biz uyuyorduk, bizi sakladı. Nasıl siyah el geldi? İnanamıyorum Poyraz. Demek ki senin yatağına o böcekleri de siyah el koymuş oğlum. Hemen Pepe ile Sid'i de bulmalıyız. Neredeler acaba? Pepe, Sid, neredesiniz? Ses verin. Poyraz, Poyraz buradayım. Poyraz yetiş. Neredesin Pepe? Sesin geliyor ama sen yoksun. Poyraz ara anneciğim Pepe'yi. Pepe, neredesin? Kapının arkasındayım Poyraz, beni oraya sıkıştırdı siyah el. Bizi senin yanından aldı. Kurtar beni.
Ah, al anneciğim al. Gerçekten Pepe'yi de kapının arkasına koymuş Poyraz. İnanamıyorum. Sid nerede acaba? Sid'i de bulalım. Evet. O Sid. Sid sen neredesin? Ses ver. Sid. Sid'in sesi gelmiyor. Sid nerede olabilir Poyraz? Onu da koltukların arkasına falan mı sakladı acaba? Koltukların altına mı koydu anneciğim? Bir eğil bir bak bakalım bir. Sid de oralarda mı? Sid neredesin? Ses ver bize. Hiçbir yerde yok Poyraz Sid. Allah Allah. Ben de birazcık şunların arkasına bakayım. Buralarda mı acaba? Aa, buralarda yok. Hiçbir yerde yok Poyraz. İnanamıyorum, Sid'i aldı götürdü mü acaba? Buraya baktın mı anneciğim?
Oraya da bak.
Sid, Sid neredesin? Sid, ses ver bize. Eyvah, Sid yok. Ah, gördüm, Sid burada. İnanamıyorum Sid. Uyudun mu? Aa, beni buraya sakladı. Ben de uyuyakalmışım ya. Oo, bir siyah el geldi. Bizim üçümüzü birlikte aldı götürdü Poyraz. Ama sen uyumuşsun Sid. Uyanacak zaman mı? Biz sana seslendik, seslendik. Sen hiç ses vermedin bize. Evet, birazcık yorgun düşmüşüm. Ben de orada uyuyakalmışım. Ah, beni bulduğunuz için çok minnettarım size. Ah, çocuklar siz de gelmişsiniz. Evet, hepimizi kaçırdı ama Poyraz bizi buldu. Yaşasın. Siyah el Poyraz'ın yanından bizi aldı götürdü. Poyraz sana bir şey yaptı mı siyah el? Yapmadı mı? Süper o zaman. Demek ki sadece bizi yanından aldı, götürdü. Ama şimdi hep beraberiz. Hadi oyun oynayalım Poyraz. Hadi hep birlikte oyun oynayalım.